Evet, çocuklar alana gidiyoruz.
Çek, çek, çek!
Oğuz git, Oğuz git, Oğuz git. Basit, basit.
Sepa, sepa.
Evet, devam et, devam et.
Git, beş, beş. Aferin Berat, faul yok. Aferin Berat. Abi çek. Çek.
Haydi daha coşkulu, daha tempolu. Hey!
Come play quickly.
Hadi.
Ne yaptın bunu? Sabah kalkıyorum, şey geliyor bana, vahim geliyor. Zıpla.
Evet, evet. Hadi Zahit.
Aldın topu, bana iade yaptın. Bu taraf engelden devam. Bekle bir saniye.
Çek, çek, çek. Gol yapma. Atakan. Tek oldu Atakan, gerek yok.
Oğuz, Oğuz, Oğuz.
Hey, hey. Pedro, Pedro. Pedro. Offside yok mu? Arka direk.
Bak
Press go, press.
Haydi, res, res, res.
Side forward, side forward.
Seviyorum hareketi.
Tamam, tamam. Evet. Evet.
Öne, öne.
Hasan.
Dokundu. Geldi aldı. İstiyorum. Hareketi istiyorum. Evet. Şimdi. Doğru mu? Evet.
Çabuk. Haydi Berat, açın kenarlara.
Şimdi. Haydi. Gideyim bu ya. Yine çıldırdı. Haydi.
Berat'ım, Berat'ım.
Son muydu? Evet. Son muydu? Ah! Tutmasaydın olayı çıkaracaktın. Geç kaldık, bitti. Bana çıkınca ne çıkmış?
Bu ikinci etap kamp programını Erciyes'te planladık. Yaklaşık bir haftadır buradayız. Bir hazırlık maçı oynadık. Her geçen gün daha birbirimize alışıyoruz. Yeni bir takımız. Gelişirken değişmeye, değişirken de bu yarışın içerisinde mücadele edecek karakterde ve güçlü bir takım yaratmaya çalışıyoruz. Şu anda oyuncularım bu anlamda çok pozitif. Biz onlara, onlar da bizlere çok yardımcı oluyor. Yeni gelen oyuncularımız burayı çok benimsedi. Arkadaşlık üst düzey diyebilirim. Dolayısıyla bu da iyi şeylerin habercisi olarak değerlendiriyoruz. Son iki transferimiz var. Bir orta saha ve bir stoper alarak şimdilik transferi bu şekilde de kapatacağız. Ama çalışmalarımız şu anda Erciyes'te çok sağlıklı ve düzgün geçiyor. Ben çok beğendim. Hatta yan tarafta da şimdi herhalde bir 4-5 tane daha saha yapılıyor. Bana göre çok muhteşem bir ambiyansı var. Havası zaten gerçekten çok iyi. Gelecek sene herhalde daha çok takım buraya gelir diye düşünüyorum. Çünkü ben bana soranlara burayı tavsiye ediyorum şu anda. Ankaragücü büyük bir camia. Bunu herkes biliyor. Bu camiaya doğru işler yapmak gerekiyor. Bu sene bu lige yeni çıktık. Her şeyin farkındayız. Tabii ki Ankaragücü'ne yakışır mücadeleyi vermek, bu takımı her geçen sene temellerini sağlam atabilecek anlayışlar içerisindeyiz. Önce bu ligde gerçekten çok rahat kalabilen bir takım, sonra da kendi içerisinde mutlaka yukarıyı hedefleyen bir takım olacaktır. Tabii ki Avrupa da bizim için çok önemli. Buna da en yakın tabii ki kupa. Kupaya da ayrı bir önem vereceğiz. Burada bu sene gerçekten Ankaragücü'nü daha güçlü, daha sağlam, Süper Lig'de asansör takım değil, gerçekten bu ligde güçlü bir cami olarak temsil etmek adına bu sene bizim için ciddi bir başlangıç olacak. Bunun temellerini atıyoruz. Dediğimiz gibi yeni bir takım, yeni oyuncular, bunlarla birlikte adaptasyon ve ciddi güçlü bir takım yapmak kolay değil. Ama oyuncularımın dediğim gibi ciddi pozitif davranışları ve burayı kabullenmeleri bizim işimizi biraz daha kolaylaştıracak. Onlarla iyi bir birliktelik yakaladık diye düşünüyorum. İnşallah bu sene Ankaragücü'ne yakışır bir takım olacağız. Ankaragücü camiası ve Ankaragücü taraftarı büyüktür. O formayı giyen her oyuncuyu %100 koşulsuz şartsız destekler. Biz bunu biliyoruz. Tribünlerde onlardan destek istiyoruz. Gerçekten Ankaragücü'ne yakışır bir takım yapmaya çalışıyoruz. Son iki transferimiz de geldiğinde daha güçlü olacağız. Bu sene Ankaragücü'nü seyrederken her anlamda çok mutlu olacaklar ve zevk alacaklar. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Veriyorsun arkaya gidiyorsun. Veriyorsun devam ediyorsun. Haydi bakalım. Haydi. Evet. Bravo oğlum. Bravo. Evet.